Herkese merhaba hobidaşlar. Bugün bir yirmi dört Geleceğe Dönüş filminin arabası DeLorean'u inceleyeceğiz. üç farklı set halinde buldum ben. Welly markasının birinci, ikinci ve üçüncü filminde olanlarını. Açılışlarını yapalım. Pek bir yirmi dört toplamam ama film arabası olduğu için dikkatimi çekti. Birinci filmdeki araç. Alt kısmında anten var. Çıkaralım. İki tane vidayla sabitlenmiş. Yıldız başı tornavidayla sökülebilir. Ben her şey için bu ufak çakıyı kullanıyorum. Welly markası çok kaliteli bir araç değil, toplayanlar bilir. Ama yine de fiyatları uygun olması bir yirmi dörtte fena detayları yok. Şu antenini de çıkaralım. Şöyle kutunun altında aslında üç aracın da nasıl olduğu gözüküyor. Hani fiyat olarak diğer markalardan daha uygun Welly ama tabi bu geleceğe dönüş olduğu için diğer Welly markalarından daha pahalı. bir yirmi dört Welly'ler normalde daha uygun fiyatlarda oluyor ama bu da anteni.
Birinci araç. Kapı kol şeylerini de açalım. İç detayları fena değil. Filmdekine birebir benzer yapmaya çalışmışlar. İkinci araca geçelim. Bu da ikinci araç. Bunda bir şey var mı? Ha, bunda da varmış. Nereye takılıyor? Herhalde bu kısmı. Aynen öyle. Anten. Üst kısmına takılan bir aparat yapmışlar. Bunu da açalım. Videoların bu açma tarafları sıkıcı oluyor büyük bir, bir ihtimalle ama detayları göstermek için teker teker nasıl açtım sıfırdan açarken göstermek istiyorum açıkçası. Işıklar parlıyor, hiç sevmedim. Ama yine de model modeldir. Altındaki aparatı da sökelim.
İleride belki buralara müzik koyarım, bilmiyorum. Açtığım kısımlara. Şimdilik zaten eğlencesine yapıyoruz. Keşke açabilseydim. Biraz fazla sarmışlar. Ama detayları bence fena değil. Yani bir altmış dörde istenen, istenilen fiyatları. Burasının mı ya bu? Şuradan bakalım. Burasının gözüküyor. Sanırım şu şekilde girecek. Aynen öyle. Şunu da keselim. Yine detayları bence fena değil. Tabi altının plastik olması, sadece üstünün döküm olması fiyatın uygun olma sebeplerinden biri. Ama iç detayları diğer araçtaki gibi hemen hemen aynı. Fena değil. Ben beğendiğim için aldım. Almayı da tercih ederim. Bunun da kapıları açık dursun. Üçüncü araca geçelim. Üçüncü aracın aslında filme göre bir sürü sahnelerde farklı farklı dönüşmüş halleri var. O yüzden üçüncü filme özel araçlar geleceğe dönüşte özellikle birkaç farklı çeşit olabiliyor. Bunun detayları daha güzel gözüküyor. Önünde çünkü ampul ne kadar yapmışlar. Bunun da altında eklenmeli bir şey var. Hepsine koymuşlar. Aslında yapabilirler herhalde de. Bilerek biraz uğraştırmak istemişler herhalde.
Hala açamadım. Şimdi çıkardım. Aynı aparattan bunda da var. Şöyle netleştirirse. Yine üst tarafına takılıyor. Tabii takabilirsek. Deliklerini pek sevmedim. Geçiremiyorum. Allah Allah. Bu niye girmedi ya? Herhalde Welly olduğu için girmiyordu. Neyse şu altını açalım da ben onu zorlayacağım sonra. Ya böyle modelleri sabitlemeleri iyi tabi. En azından kutunun içinde sallanmıyor. Kırılma dökülme ihtimalleri düşük. Düşüyor diyelim. Düşük demeyeyim. Türkiye'deki kargo şirketlerini biliyoruz çünkü neler yapabildiklerini. otuz kat sardığım şeyleri kırarak gönderebiliyorlar. Yani onun için uğraşmak lazım. Onu kırabilmek için uğraşmak lazım. Bunun da yine kapılarını açalım. Şunlara. Bakalım iç detayları aynı mı değil mi? Fena değil. Hemen hemen aynı şeyi kullanmışlar. Bunun tabii üçüncü filmdeki gibi ortasını renklendirmişler. Arka taraf biraz yamuk mu? Şurası. Sanki öyle gibi geldi bana.
Ama alınır mı? Bence alınabilir. Özellikle bu filmin fanıysanız. Şunu takamadım ya. Parçası biraz dandik herhalde. Bu da üzerinde gelse ne olurmuş ki arkadaş. Bakayım bunda da mı var? Aynen öyle. Bunda da o parça gözüküyor. üç versiyonunda da o, o her birinde farklı parça var. Şöyle azıcık oynayalım. Belki yeri açık değildir. Neyse ben takamadım bunu. Yine de detayları fena değil. Üç aracı şöyle yan yana koyalım. Üç filmin ayrı ayrı araçları. Tabii ben en çok üçü sevdim. Gerçi şunu takamama rağmen beni biraz sinir etti. Videodan sonra onunla uğraşırım. Ama bu aracı seviyorum. Eğer filmi takip ediyorsanız ben tavsiye ederim bu modelleri. Başka bir videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.